Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Türkiye'den iPhone bir cihaz satın aldığınızda Apple bizlere iki yıl boyunca garanti hizmeti veriyor. Türkiye'den değil de yurt dışından bir iPhone cihaz satın aldıysanız bu iki yıl süre bir yıla düşüyor. Bir yıl Apple tarafından uluslararası bir garanti hizmeti veriliyor. Apple iPhone on üç ve daha önceki serilerde bu garanti kapsamını, yani bir yıl boyunca uluslararası garanti kapsamını birçok cihaza veriyordu. Ama iPhone on dört serisinde farklı bir garanti politikasına gitti arkadaşlar. Belli başlı modellere garanti verirken belli başlı modellere ise garanti hizmeti vermiyor Türkiye'de. Ben de bu videomda hangi modeller garanti kapsamına giriyor Türkiye'de ve hangi modeller garanti kapsamı dışında bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak iPhone on dört serisiyle başlamak istiyorum. Önümde telefonuma notlarımı aldım. Tek tek sizlere aktaracağım. iPhone on dörtte A iki bin altı yüz kırk dokuz modelli cihaz maalesef Türkiye'de garanti kapsamının dışında, ücretli veya ücretsiz bir şekilde de olsa herhangi bir şekilde garanti hizmeti sunulmuyor. A iki bin sekiz yüz seksen bir modelli cihaz, bu da aynı şekilde Türkiye'de garanti kapsamına girmiyor maalesef arkadaşlar. A iki bin sekiz yüz seksen iki modele baktığımızda global olarak satılan bir cihaz olduğu için hem Türkiye'de hem de yurt dışında bu modelli cihaz satıldığı için Türkiye'de de aynı şekilde garanti kapsamının içerisinde bir yıl boyunca uluslararası garanti kapsamı içerisine giriyor ve siz garantiden faydalanabiliyorsunuz. Global bir cihaz olduğu için. A iki bin sekiz yüz seksen dört modelli cihaz ise yine aynı şekilde bunun da Türkiye'de garantisi bulunmuyor. A iki bin sekiz yüz seksen üçün de yine aynı şekilde garantisi bulunmuyor. iki bin sekiz yüz seksen iki modele sahip bu cihazın Türkiye'de garantisi var demiştim ama şu şekilde faydalanabiliyorsunuz o garantiden de. Yurt dışından getirdiğiniz için öncelikle Apple'a gittiğinizde sizlere bir B T K kaydı soruluyor. Yani cihaz gerçekten Türkiye'ye kayıtlı mı yoksa değil mi? Sistem üzerinden buna bakıyorlar. Daha sonrasında eğer sistemde kayıtlıysa mutlaka fatura soruyorlar arkadaşlar. Cihazı nereden satın aldığınızı belgelemek adına cihazın faturası mutlaka olması gerekiyor. Apple diyor ki sizlere cihazı almışsın, evet B T K kaydı var ama bu cihazın faturası nerede kardeşim diyor. E siz fatura gösteremezseniz de maalesef diyor ki ben sana garanti hizmeti veremem diyor. Çünkü cihazın nereden alındığı belli değil diyor. Yurt dışından farklı yollarla cihaz alan arkadaşlarım var ise mutlaka aldığı kişiye bu cihazın faturasını sorsun. Şimdi satıcı kişi der ki sizlere işte fatura önemli değil abi, zaten işte yurt dışından alıyorsun. Apple sistemine baktığınızda Apple'ın işte orada garantisi görünüyor abi zaten diyor, işte bir ton şey söylüyor size o ürünü satmak için. Ama mutlaka arkadaşlar siz o aldığınız kişiye fatura sorun. Cihazı nereden aldın kardeşim, bana bunun faturasını ver deyin. Yoksa bu Apple'ın uluslararası bir yıl boyunca olan garantisinden faydalanamayacaksınız. Sonrasında iki bin sekiz yüz seksen üç modeli de bahsetmiştik. Bu modelde de yine aynı şekilde garanti kapsamına girmiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde iPhone on dört Plus modelinde de beş tane model bulunuyor.
A iki bin altı yüz otuz iki olan model maalesef Türkiye'de bu modelin de garantisi arkadaşlar bulunmuyor. iki bin sekiz yüz seksen beş modelin de Türkiye'de garantisi bulunmuyor. Sadece iki bin sekiz yüz seksen altı olan modelin Türkiye'de bir yıl uluslararası garantisi bulunuyor. Çünkü bu model hem Türkiye'de hem de yurt dışında satılıyor. Global bir cihaz olduğu için. iki bin yedi yüz seksen yedi ve iki bin yedi yüz seksen sekiz model numaralı cihazlarında maalesef Türkiye'de bir yıl uluslararası Apple garantisi bulunmuyor arkadaşlar. Bir diğer modele geçelim. iPhone on dört Pro modeli. Yine bunda da belli başlı model numaraları bulunuyor. A iki bin altı yüz elli, bunun Türkiye'de garantisi bulunmuyor arkadaşlar. Eğer siz bir yurt dışı cihaz alacaksanız bu model numaralarına dikkat ederek sipariş verebilirsiniz ya da temin edebilirsiniz. A iki bin sekiz yüz seksen dokuz bu modelin de yine Türkiye'de garantisi bulunmuyor. A iki bin sekiz yüz doksan olan modelin Türkiye'de garantisi bulunuyor. Yine aynı şekilde bu da hem Türkiye'de hem de yurt dışında satılan global bir cihaz. Tekrardan belirteyim, garanti kapsamından faydalanmak istiyorsanız mutlaka cihazın faturasına ve B T K kaydına bakıyorlar. B T K kaydını zaten çoğunuz yaptıracaksınız. İster istemez yurt dışından temin ettiyseniz aldığınız kişiye ya da getiren kişiye söyleyin, mutlaka faturasını da beraberinde getirsin. Arkadaşlar iki bin sekiz yüz doksan bir ve iki bin sekiz yüz doksan iki modelli cihazlarında yine garantisi maalesef bulunmuyor. iPhone on dört Pro modeli için konuşuyorum şu anda. Bir diğer modelimize geçelim. iPhone on dört Pro Max modelinde hangi modeller garanti kapsamında ve hangi modeller garanti kapsamı dışında bunları da sizlere söyleyeyim hızlı bir şekilde. A iki bin altı yüz elli bir modelinin ve A iki bin sekiz yüz doksan üç modelinin Türkiye'de arkadaşlar garantisi maalesef bulunmuyor. A iki bin sekiz yüz doksan beş modelinin yine Türkiye'de garantisi bulunmuyor arkadaşlar. doksan altı modelinin de bulunmuyor. Aynı şekilde iki bin sekiz yüz doksan altı modelinin de Türkiye'de garantisi bulunmuyor. Yalnızca iki bin sekiz yüz doksan dört modeli yine global bir cihaz olduğu için hem Türkiye'de hem de yurt dışında satıldığı için Türkiye'de de bir yıl uluslararası garantiden faydalanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Pro Max modelinin de hangi modelleri garanti kapsamında, hangi modelleri garanti kapsamı dışında bunu sizlere anlattım. Şimdi bu model numaraları hangi ülkelere göre satılıyor onları da sizlere anlatmak istiyorum. Hani hangi model numarası hangi ülkede satılıyor onu söyleyeyim. iPhone on dört cihazına baktığımızda A iki bin altı yüz kırk dokuz modelli cihaz Amerika cihazı. Yalnızca Amerika'da satışa sunulan bir cihaz. A iki bin sekiz yüz seksen bir modelli cihaz Kanada, Guam, Japonya, Meksika ve Suudi Arabistan'da satılan bir cihaz. A iki bin sekiz yüz seksen iki modeli global bir cihaz. Hem Türkiye'de hem de aynı şekilde yurt dışında satılan bir cihaz. A iki bin sekiz yüz seksen dört modeli ise Çin, Hong Kong, Macao bölgesinde satılan bir cihaz arkadaşlar. iki bin sekiz yüz seksen üç modeli ise Ermenistan, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan'da satılan bir cihaz. iPhone on dört serisi için bunları söyleyebilirim. iPhone on dört Plus modeline baktığımızda A iki bin altı yüz otuz iki modelli cihaz Amerika, Porto Rico'da satışa sunuluyor. A iki bin sekiz yüz seksen beş modelli cihaz Kanada, Guam, Japonya, Meksika ve Suudi Arabistan'da satışa sunulan bir cihaz. A iki bin sekiz yüz seksen altı zaten global bir cihaz demiştik. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında satışa sunulan bir cihaz. iki bin sekiz yüz seksen sekiz olan model Çin, Hong Kong, Macao, iki bin yedi yüz seksen yedi olan model ise Ermenistan, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan'da satılan bir cihaz arkadaşlar. on dört Pro modeline baktığımızda A iki bin altı yüz elli modeli Amerika ve Porto Rico'da satılıyor. A iki bin sekiz yüz seksen dokuz modeli Kanada, Guam ve Meksika'da satılıyor. A iki bin sekiz yüz doksan modeli ise arkadaşlar yine global bir cihaz, Türkiye'de ve yurt dışında aynı şekilde satılan cihaz. A iki bin sekiz yüz doksan bir ve doksan iki modelleri de yine belli başlı ülkelerde satışa sunulan cihaz modelleri. iPhone on dört Pro Max'e bakalım arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte. A iki bin altı yüz elli bir modeli yine Amerika ve Porto Rico'da satışa sunulan bir cihaz modelimiz. Şöyle telefonumu elime alayım. A iki bin sekiz yüz doksan üç modelli cihaz Kanada, Japonya, Meksika ve Suudi Arabistan'da satışa sunulan bir cihaz. A iki bin sekiz yüz doksan dört modelli cihaz videonun başında da söylediğim gibi global, Türkiye'de ve yurt dışında satılan bir cihaz. A iki bin sekiz yüz doksan beş modelli cihaz ise Ermenistan, Rusya, Kazakistan ve Kırgızistan'da satışa sunulan bir cihaz. En son A iki bin sekiz yüz doksan altı modeli ise Çin ve Hong Kong'da satışa sunulan bir cihaz. Buralarda satılıyor. on dört Pro Max modeli için söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer siz yurt dışından bir iPhone satın alacaksanız bu model numaralarına dikkat ederek temin etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü yalnızca bir model dışında geri kalan tüm modellerde Türkiye'de garanti kapsamı geçmiyor maalesef. Arkadaşlar bu anlattıklarım tamamen Apple Türkiye tarafından kullanıcılara verilmiş bilgiler, yani kesin bilgi olarak söyleyebiliriz. Bu model listelerine dikkat ederek, yani daha doğrusu bu model numaralarına dikkat ederek cihazınızı temin edebilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.